Taşa dönen fısıltılar. Medusa'nın laneti. Rüzgarın bile girmeye çekindiği çorak kayalıklarla çevrili Serafis Vadisi'nde kimsenin bilmediği bir sır vardı. Medusa hala yaşıyordu. Ancak onu herkesin bildiği gibi bir canavar sanmak büyük bir yanılgıydı. 1. Bölüm. Kaybolan Kervan. Bir gün vadiden geçen bir kervan gece yarısı ortadan kayboldu. Arkalarında ne bir iz ne de bir mücadele işareti bırakmışlardı. Yalnızca tek bir şey bulunmuştu. Kayalara kazınmış şu cümle: Gözleri karanlığı görür, kalbi ışığı arar. Kral Leomen, bunun basit bir eşkıya saldırısı olmadığını anladı ve en cesur savaşçılarını bölgeye gönderdi. Bu savaşçılar arasında genç ama efsanelerle dalga geçmeye cüret eden Aeron da vardı. İkinci bölüm. Yasayan efsane Aeron vadinin merkezine ulaştığında havadaki tuhaf enerjiyi hemen hissetti. Taş heykellerle dolu dev bir çember, sanki yüz ifadeleri donmuş, korku anında yakalanmıştı. Aeron'un kalbi hızlandı. Efsaneleri hatırladı. Derken gölgelerin arasından bir fısıltı yükseldi. Korkmuyorsun. Neden? Bir kadın sesi, hem güçlü hem kırık. Aeron arkaya döndü ve onu gördü. Yılan saçlar yerine gölgelerden oluşan hafifçe dalgalanan karanlık bir taç. Gözlerinde ise yıkıcı öfke değil, derin bir hüzün vardı. Medusa. Ama hikayelerde anlatılan yaratığa hiç benzemiyordu. Medusa dudaklarını araladı. İnsanlar beni lanetli sanıyor. Oysa lanetlenen ben değildim. Beni lanetleyenlerdi. Medusa, Aeron'a gerçeği anlattı. Eskiden kutsal bir tapınakta rahibeydi. Işığın tanrıçası tarafından korunuyordu. Ancak bir savaşçı kabilesi gücünü kıskanıp onu karanlığın bir büyücüsü diye suçlayarak iftira attı. Tanrıça öfkeye kapıldı, sorunu araştırmadan Medusa'yı lanetledi. O günden beri bakışı yalan söyleyen, kalbi kötülükle kararmış olanları taşa çeviriyordu. Masum olanlara dokunmuyordu. Aeron'un gözleri büyüdü. Çünkü taş heykellerin yüzleri hep acımasız savaşçılara ve yağmacılara aitti. Dördüncü bölüm, Son Savaş. Tam o sırada bölgeye kralın birlikleri baskın yaptı. Medusa'yı öldürüp şan kazanmak istiyorlardı. Aeron araya girdi. Medusa düşman değil diye bağırdı. Ama kimse onu dinlemedi. Savaş başladı. Medusa kendini savunuyordu, Aeron ise onu korumaya çalışıyordu ve o anda gökyüzünde bir ışık belirdi. Işığın tanrıçası ortaya çıktı. Aeron'un cesareti ve doğruluğu sayesinde nihayet gerçeği görmüştü. Bir dokunuşla Medusa'nın lanetini kaldırdı. 5. Bölüm. Işığa Dönüş. Medusa ilk kez yüzyıllar sonra kendi gözleriyle gün doğumunu izledi. Yılan saçlar kayboldu, yüzü sakinleşti. Aeron gülümsedi. Artık insanlara gerekeni anlatabiliriz.
Medusa başını iki yana salladı. Hayır Aeron, insanlar hazır değil ama sen hazırsın. Gölgelerden bir kapı açıldı ve Medusa içine adım attı. Beni yalnızca gerçeği arayanlar bulabilecek. Vadide yeniden sessizlik çöktü. Ama bazı geceler rüzgar kayalara hala eski sözü fısıldardı. Gözleri karanlığı görür, kalbi ışığı arar.